Ertelemekten nasıl kurtuldum? Gelin bir dakikada anlatayım. Tabii ki bunun için önce erteleme döngüsünün neresinde olduğumu anlamam gerekti. Ben genelde oyalanma davranışları sergiliyordum. Ya tamam, çevirinin başına otururum, önce bir evi toplayayım falan ve bunun tabii ki kısa süreli bir tatmini oluyor ama çok pisti ev canım, iyi oldu diyorum kendi kendime. Sonra ne yaptım? Birincisi, ertelediğim işi çok küçük lokmalara böldüm. Diyelim ki koskoca kitabı çevirmek için oturamıyorum ama diyorum ki kendime sadece tek bir sayfa, iki dakikamı, beş dakikamı alacak şekilde yapacağım. Neden? Aksi takdirde zihninizin sizi hep öyle hazza sürükleyecek, acıdan kaçıracak amigdala kısmına başka şekilde hükmedemezsiniz. Onu anca böyle küçük lokmalarla kandırabiliyoruz. Ben böyle yaptım. İkincisi vizyonladım. Yani düşündüm, tamam şimdi şöyle başlayacağım ve üçüncüsü de bu işi kendim için kolay bir hale getirdim. İlk başta hiçbir şey yapamıyorsam sadece diyelim ki bilgisayarı açtım, o dosyayı açtım ve o benim önümde durdu. Bunlar benim gerçekten bu döngüyü kırmamda yardımcı oldu. Siz de erteliyor musunuz ya da bu döngünün neresindesiniz? Yorumlarda buluşalım.